Aziz Allah, Aziz Allah, Aziz Allah Celle Celaluhu Şanu Allahu Ekber La ilahe illallah Muhammed Resulullah inşallah salatu vesselam. Evet, ben şimdi gidip hem video için hem Allah rızası için hem benim için namaz kılacağım inşallah. Hadi Allah bismillah. Şimdi ne edelim? Seccadeyi koyalım bir kere. Tamam mı? Sonra buraya diyelim. Hatta şöyle diyelim. Bu az daha müsait. Ondan sonra koyalım şunu. Allah rızası için. Açalım şöyle. İnşallah. Ondan sonra kısmaya başlayabiliyoruz. Ben abdestimi alayım. İnşallah. Az müsait mi? Bakayım. Yok. O zaman şu az müsait inşallah. Burayı açalım. Yani. Ben abdestimi alayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Beni görüyorsunuz değil mi? İyi maşallah. Allah nazarlardan saklasın efendim. Ya Allah ekber, la ilahe illallah. Ben artık eksikliği var kardeşlerim yani. Müftülükte çalışıyorum yani güzel.
Allah'ım esselatu vesselam. Allah'ım ne olursun sen benim günahlarımı affeyle. Amin. Allah'ım esselatu vesselam. Sen benim geçmiş olduğum günahlarımı affeyle. Amin. Allah rızası için, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rızası için El Fatiha. Cevaplar. Havlu. Havluya bakalım nerede havlu? Bu da benim havlum inşallah efendim. Şimdi şöyle yapalım. Tamam mı? Ondan sonra. İnan ki Allah'tan başka ilah yoktur inşallah. Şeytan beni aldatmasın. Buradan da tesbihimizi alalım. Bakalım hangi daha güzel? Bunu almak istiyorum. Beyaz iyi. La ilahe illallah. Ya. Böyle işte. Maalesef. Allah Allah. Allah kabul eylesin. Teşekkürler.